Bizim köyden bence Türkiye'de de öyle. Hangi bölgeye gidersek gidelim otlak ve mera isimleri Türkçe Ahmet Bey. Hmm. Ya da Türkçe mantığıyla. Mesela, Göçükler der, göçen yerler göçükler.
Mesela.
Hmm. İşte e, Karapınar, Pınar varsa mesela Karapınar, çok suyu, Karasu, Aksu, e, böyle coğrafyaya göre isimler vermişler. Anaç Ardı, e, işte veya işte Kınalı ve soyadım da bir mera adı aslında, Taşağıl aynı şekilde. Buna benzer e, şeyle e, Türklerin, hep onu diyorum, konferanslarımda da söylüyorum. Türklerin şifreleri, yani biraz abartmış gibi oluyorum ama e, kodları bu yer isimlerinde gizli.
Doğayla içli dışlı.
Doğayla iç içe, hayvancı toplum oldukları için evet. Özellikle bütün mesele odur. Yani şimdi bir çocukluğumda bakardım e, komşu cuma namazlarına, cuma günleri bütün komşu köylerden bizim köye gelirlerdi. Çok şaşırırdım, ne biliyor musun? Niye acaba diye. Şey, e, çünkü cuma namazı eski e, tarihi camilerde kılınır.
Evet.
O yüzden bizim köye gelirlermiş. E, mesela Adapazarı'nda da eşimin köyünün yakında Dernek Kırı diye bir yer var. Şimdi o köyleri soruyorum, hiçbiri bilmiyor. Dernek Kırı, toplanma yeri.
Ha.
O belirli zamanlar içerisinde. Yine işte Kaptan Mustafa Can'ın ilçesi var.
Evet.
Orta mesela. Hmm. Adı üzerinde Orta.
Orta.
Toplandıkları, toplanma, bu göçü hayvancı toplulukların <laughs> zaman zaman hmm. toplanıp eğlendikleri ya da işte değişik şeyleri, yani yer isimleri, bak aklıma geldi yine Eğrek, Gerendere, yani müthiş şeyler var. Bu bunları saklamışız.